27 Kasım Cumartesi, Cumhuriyet Gazetesi, Deniz Yıldırım, Oblomov'dan Don Kişot'a. Aklımdaydı bu soru. Bugünkü Türkiye'yi sosyal ve siyasal açıdan düşünce ve eylem biçimlerimizle, hareket tarzımızla birlikte sunan, temsil eden evrensel roman kahramanları kimler olabilir? Herkesin yanıtı farklı olacaktır. Ben sayıyı, birbirlerine etkilerini, bir arada türeyişlerini dikkate alarak dörde indirebildim. Siyasal açıdan Aziz Nesin'in Zübük'ü, toplumsal açıdansa Gonçarov'un Oblomov'u, Cervantes'in Don Kişot'u ve yine bu seride adını sıkça andığımız Dino Buzzati imzalı Tatar Çölü'nün Drogo'su. Her karakterin bir temsiliyeti ve evrenselleşme potansiyeli var. Aziz Nesin, Zübük'ün Çince çevirisi vesilesiyle Çinli okurlarına yazdığı mektupta, "Türkiye'deki Zübük'ü gittiğim her ülkede gördüm. Zübük, salt Türkiye'ye özgü bir insan değil" diyor ve ekliyor. Her nerede zübük varsa oradaki insanların hepsinde bir oranda zübüklük var demektir. Bu kıymetli çözümleme bize iki önemli anahtar veriyor. İlkin, roman kahramanlarının kalıcılaşma gücü, içine doğdukları yerel toplumsal koşulların ötesine geçen, evrenselleşen, başka diyarlara ve dimalara seslenebilen niteliğinden geliyor. Zübüklük, Don Kişotluk, Oblomovluk olguları böylece yazarını ve yazıldığı çağı aşıyor. Ve ikinci anahtar da şu: toplumlar rıza gösterdikleri, yükselttikleri ya da sessiz kaldıkları hiçbir kötülükten muaf olamıyor. Bir yerde zübüklük varsa bunun inşasına katkı veren, el uzatan, güçlenmesini sağlayan gönüllü kulluk düzeneklerinin olduğu da çok açık. Dolayısıyla hiçbir karakter en tek halinde bile gökten zembille inmiyor, toplumdan bağımsız bir biçimde gelişip yükselmiyor. Diğer karakterler için de durum böyle değil mi? Bugün akışa teslim olmuş, hayali bir düşmanı bekleyerek ömrünü geçirmeye başlamış drogoluk tutumları yaygınlaşmasa, bugün eylemsizlik, boşvermişlik, dünyayla bağları koparan miskinlik, kısaca oblomovluk olgusu bu denli kalıcılaşmasa, politik ve ekonomik çıkarlar için her türlü değeri, inancı kullanmayı, her dönemde keskin manevralar yapıp bunu her seferinde tutarlılık gibi kabul ettirmeyi, alkışlatmayı başaran siyasal iktidarlar ayakta kalabilir mi? Dolayısıyla dünyanın her yerinde iktidar düzeneği açısından bu üç karakter birlikte ilerliyor, büyüyor. Drogoluk, yönetenlerin, akışı belirleyenlerin her meseleyi dışarıdan gelebilecek bir saldırıya, görünmez bir dış tehdit olgusuna bağlamalarıyla ve drogoların buna inanıp buna göre hayatlarını geçirmeyi kabul etmeleriyle yayılıyor. Oblomovluk bir yandan güce yanaşıp kamu kaynağıyla, parasıyla, varlığıyla, makamıyla, çalışmadan ve üretmeden yaşamayı adet edinmiş iktidar çevrelerinde karşımıza çıkıyor.
Diğer yandansa boş vermişlik, böyle gelmiş böyle gidercilik biçimleriyle, pasifleşmiş ve uyuşmuş düşünce kalıplarıyla birlikte toplumun muhalif diğer bölümünde yer yer kendisini gösteriyor. Dobrolyubov, Oblomov'u tanımlarken boşuna bu tipte hareketsizlik en köklü özelliktir saptaması yapmıyor. Peki ya dönemimizi simgeleyen dördüncü tip Don Kişot'u nereye, hangi koşulların sonucuna bağlayacağız? Don Kişotluk bir sonuç. İlk üç tipin yayılımının sonucu. Drogo gibi Tatar çölündeki rutine, düzene ve önüne sunulan görevlere kendini kaptıranların ve Oblomov gibi hareketsizliğe, miskinliğe, çözümsüzlüğe teslim olanların belirleyici olduğu yerde bu akışa itiraz eden, o öyle değil diyen, kendi gücünün ötesinde bir karşıt unsura, kişiye, yapıya, hakikat ve haysiyet adına karşı gelen, nicelikçe az, nitelikçe etkili her tutum eninde sonunda Don Kişotluk olarak beliriyor. Demek ki Don Kişot'u Don Kişot gibi gösteren salt eylemi değil, özellikle toplumun, özellikle de öncülerin, aydınların drogolaşması ya da oblomovlaşması. Drogoların, Oblomovların gerçekçilik çizgisini çektiği yerde Don Kişot'un mücadelesinin hayalci, maceracı görülmesi, küçümsenmesi de olağanlaşıyor. Öyleyse bir toplumda Don Kişot gibi algılanmak için drogoluk, oblomovluk ve üzerinde yükselen bir zübüklük düzeni gerekiyor. Aziz Nesin'in bir yandan zübüklük düzenini yazarken diğer yandan Don Kişot'a hayranlığı ve Don Kişotluk gibi algılanan pratikleri tesadüf müydü? İyi ama Drogolukla Don Kişotluk hayali bir düşmana karşı savaşmak bakımından birbirine benzemiyor mu? İyisi mi gelin Akış serisinin bir sonraki yazısında ikisinin farkları üzerine düşünmeye çalışalım. Ne düşün?